Evet, şu anda yığma yapı projemizin ankraj uygulamasını yapacağız. Ee, ustamız on dörtlük matkap ucuyla on ikilik ankrajı monte etmek üzere bir delik açtı. Ee, şimdi onun tozunu alıp epoksi uygulamasına geçeceğiz. Şimdi tozunu alacağız içerisinin. Blok tuğlada da kullanılabilen e, epoksi malzemesini sıkacağız. Yani e, deliğimizin e, en az üçte ikisini doldurmamız lazım. E, yeterli mukavemeti alabilmemiz için. Şu anda açmış olduğumuz deliğin içerisine epoksiyi sıkıyoruz. E, peşinden de ankrajı e, döndürmek e, suretiyle e, yerine monte edeceğiz. M on iki dediğimiz e, ankraj çubuğu. E, bir tarafı yivli, gördüğünüz gibi bir tarafı betonun içinde kalacak. Yivli kısmını döndürmek suretiyle e, duvarımıza monte ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi donduğu zaman e, yeterli mukavemeti alıyor e, ve çelik hasırımıza sarılıyor. Bu şekilde e, uygulamamız tamamlanıyor. Şimdi binamızı da uzaktan bir gösterelim. Yığma yapı ankraj uygulamamız bu şekilde.